Merhaba arkadaşlar. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Başımız sağ olsun, ülkemiz sağ olsun.
Allah hepsine gani gani rahmet.
Arz ediyorum. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım.
Öncelikle başımız sağ olsun. Şehitlerimize Rabbim rahmet eylesin. Son dönemlerdeki bütün bu terör eylemleri tabii ki batıcı güçlerin, emperyal güçlerin güçlenmekte olan ülkemizi parçalamaya yönelik attıkları adımlardır. Türkiye'nin ve Türk'ün güçlenmesine asla bunların bir defa tahammülü yok. Bundan çok rahatsızlar. İstedikleri kadar buna tahammül etsinler veya etmesinler. Bizim buna imanımız var. Bizim buna kararlılığımız var. Bu ülke tarihte olduğu gibi o güçlü yerine yeniden yerleşecektir, oturacaktır. Bunu beraber yapacağız. 35 yıldır bu ülkede terör var. Ve 35 yıldır bu terörle mücadele öyle veya böyle devam ediyor. Ama dikkat edin, şimdi bu mücadelenin şekli, çeşidi değişti. Artık olay sadece 780 bin kilometre karelik vatan toprakları içerisinde bu mücadele devam etmiyor. Cudi'den al, Tendürek Dağları'na, Bester Deresi'ne varıncaya kadar her yerde o girilmeyen mağaralara şimdi giriliyor. Kandil hakeza öyle. İşte şu anda bakın terörün adeta güneyde gerek Irak gerek Suriye'deki bize olan dayatmalarına karşı da artık özel kuvvetlerimiz Özgür Suriye ordusuyla beraber oralardaki operasyonlarını da kararlı bir şekilde sürdürüyor. 44 şehidimiz var son olayda. 150 civarında gazimiz var. Rabbim şehitlerimize tekraren söylüyorum, rahmet eylesin. Ama Kur'an-ı Kerim'de müjdesini veriyor. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Onlar diridirler, siz bilemezsiniz. Birçok ayette de benzer Rabbimin ifadeleri var. Rabbim cenneti karşılığında sizin bu atacağınız adımları ne yapar? Satın alır ifadesi geçiyor. Çok manidardır. Onun için bu yolunuz boş bir yol değil, boş bir yolculuk değil. Rabbim inşallah bizlere de bu makamı lütfetsin. Ve bu yolda hep beraber omuz omuza yürüyeceğiz. Hani ey şehit oğlu şehit isteme benden makber, sana ağuşunu açmış duruyor peygamber diyor ya Akif. Böyle müjdeler var ya. Sevgili peygamberimiz ağuşunu açmış, şehitleri bekliyor. Ve peygamberlik makamından sonra en yüksek makam şehitlik makamı. İnşallah bu tecrübeler bundan sonraki süreçte bize çok daha farklı bir güç katar. Ve şunu da bakın açık ve net söylüyorum. Şu anda ekranları başında bizi izleyenler, onlar da bunu duysun. Millet bunu duysun. Sizin arkanızda biz varız, devlet olarak hükümetimiz var. Size verilmiş olan hakları kesinlikle terörle mücadelede kullanmaktan çekinmeyin. Bu hakkınızı kullanın. Eğer zalime merhamet ederseniz mazluma ihanet etmiş olursunuz. Asla zalime merhamet etmeyin. Gereği neyse onu yapın. Hele hele terörist. Biliyorsunuz ki bu teröristtir. Size bu devletin, yasaların verdiği yetkiler var. Bu konuda dün valimiz, emniyet müdürlerimiz hepsiyle konuştuk. Bunu bütün teşkilatımıza anlatacaksınız, öğreteceksiniz. Hiç çekinmeyecekler. Gereği neyse gereğini yapacaklar. Ve bizler de devlet olarak her zaman tüm polis teşkilatımızın, tüm silahlı kuvvetlerimizin, korucularımızın hepsinin yanında, arkasında olacağız.
Ve ben tekrar başımız sağ olsun diyorum. Milletimizin başı sağ olsun diyorum. Gazilerimize Rabbimden acil şifalar diliyorum. Tüm ailelerine sabırlar diliyorum. Az önce Haşim Usta kardeşimin cenazesindeydik. Cenaze merasiminde eşi ve iki yavrusuyla orada görüştüm. Eşinin dik duruşu hakikaten beni de imrendirdi. Ve çocuğuna oradaki nasihati beni imrendirdi. Mesele budur. İnşallah bu dik duruşumuzu sonuna kadar sürdüreceğiz. Allah yar yardımcımız olsun. Rabbim inşallah sizlerin de bileğini çok daha güçlü ama birliğimizi daim eylesin. Unutmayın, bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız, kardeş olacağız, hep birlikte Türkiye olacağız. Bizim hedefimiz bu olacak. Hepinize hayırlı gelecekler diliyorum. Tekrar Rabbim yar yardımcımız olsun diyorum. Sağ olun.
Selam! Dur! Dikkat!
Allah'a ısmarladık arkadaşlar.
Sağ ol!
Nasılsınız?
Sağ ol!
Tekrar başımız sağ olsun.